Onlar da güzel. <laughs> Bilmiyorum.
Aynen öyle. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ben bana da. Teşekkür ederim. Bir daha alabilir miyim?
Bu tarafa doğru da bakar.
Çok güzel geçti. Ee, çok mutluyum. Bu akşam izleyeceğiz. Karaköy'de bir aya yakın hep beraber <laughs> çok mutlu olduğumuz ve zamanın ve mekanın dışına çıktığımız günler geçirdik. Şimdi onun sonucunu biz de sizlerle birlikte izleyeceğiz. İyi seyirler olsun herkese.
Çok teşekkür ederiz. Nehir'in söylediğine ekstra söyleyeceğim bir şey yok. Çok güzel bir süreçti hepimiz için. Çok keyifliydi.
Çekimler nasıl geçti? Biraz aksiyon.
Biraz aksiyon, biraz aşk, biraz gerilim. Hepsini, aynen Ozan'ın perspektifinden hepsini birlikte izleyeceğiz.
Aksiyon derken sahnelerde göreceğiniz morluklar gerçek makyaj değil onu.
<laughs> İşte ya, patlamalar falan yok yani, evet.
Evet, Nehir Hanım için makyaj kullanmadık morluklarda, makyaj kullanılmadı.
<laughs> En azından
Özel efekti yok, gerçek morartma. <laughs>
çekim esnasında olan. E daha ne diyeyim yani, makyaj yok. <laughs> Gel, çekim esnasında olan morlukları, o morlukları da göreceksiniz zaten. <laughs> Ama hayır, zorluk e, yaşanmasından ziyade e, gerçekten mutlu bir süreç yaşandı. Çünkü çok iyi arkadaş olduk, çok güzel ruhlarla bir aradaydık. O yüzden mutluyuz bu gecede.
Ee, yani <laughs> aynı ya, çok güzel böyle hani bir araya geldik.
Sen niye?
Ozan bizi bir araya getirdi. Eskiden beri arkadaşız. Bir araya getirdi. Bize film yaptı. Çok güzeldi her şey gerçekten. Yeni tanımadık birbirimizi. Zaten tanıyorduk. O yüzden böyle her şey çok güzel geçti.
Rollerden biraz bahsedelim mi? Mesela Serkan
Ben Cihan diye bir karakteri oynuyorum.
<laughs> Cihan abi.
Cihan abi. Böyle bir grup çocukların başında böyle mahallenin abisi gibi onların işlediği, yaptıkları bir halt yiyorlar.
<laughs>
Arada kalan böyle iki tarafta böyle işte kötüye gitmesin diye biraz çabalayan bir abi.
Onları derleyen, toplayan yani.
Gibi. Neymiş? E yani işte evet. Biraz zor durumda kalıyor o yüzden.
Evet.
Böyle bir...
Ee, Cenk de aslında filmdeki diğer karakterler e, Faruk ve Ece ile eski tanışık, tanışık olmasına rağmen işte yurt dışında yaşıyor ve filmin hikayenin başladığı akşam Türkiye'ye dönüyor ve bir karşılaşma sonucu başlarına bir şeyler geliyor ve e, aralarındaki ilişkilerin sorgulandığı bir süreç başlıyor film boyunca. Yani filmi çok da sürprizlerini bozmadan ancak bu kadar anlatabiliyorum. Teşekkürler.
Hiç bence artık karakterden, filmden bahsedelim mi Ozan? <laughs>
İzleyelim. Bir gecede her şey, bir saatte değişir her şey.
Hayat kibirden büyüktür. Bir anda her şey değişebilir. Hayata teslim olmak gerekir mi gerekmez mi? Bir bakalım.
Tardu Bey'in oyunu var. Ee, bizim galadan önce geldi, birkaç röportaj verebildi ama oyunu vardı. Oraya oyuna yetişti. Oyun çıkışında gelecek Tardu. Ee, yani olaylar, karakterler kim konuşunca hemen karakterler hakkında bilgi vereceğiz, hikayeyi söyleyeceğiz diye biraz e, tutuyoruz tabii. Ama bir tane aşk üçgeni var, bir gecede çözülüyor. <laughs> Çözülüyor ama merak etmeyin. <laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Merhaba Serkan Bey, hoş geldiniz.
Evet, haydi buyurun. İlker Bey, Nehir Hanım. Merhabalar. Nehir Hanım. Nehir Hanım.
Efendim?